Türk Hava Yolları'nın düşük maliyetli iştiraki AJet iki bin yirmi altı yılında yirmi üç yeni dış hattı hizmete alacak. Bunlardan on beşi İstanbul'dan, sekizi de Ankara'dan olacak. AJet hali hazırda otuz dört ülkede elli dokuz dış hat ve kırk bir iç hat olmak üzere yüz noktaya uçuyor. Havayolu iki bin yirmi altı yılında otuz yedi ülkede yüz sekiz noktaya, iki bin otuz üç yılında ise elli altı ülkede yüz doksan dokuz noktaya sefer düzenlemeyi hedefliyor. Gelecek yıl filosunu yüz yedi uçağa çıkaracak olan havayolu henüz ikinci yılını doldurmadan I A T A Operasyonel Güvenlik Denetimi I O S A denetiminden başarıyla geçerek sertifikasını aldı. Böylece havayolunun I A T A'ya üyelik süreci de resmen başlamış oldu. Plaza Premium Group yeni yıl etkinliği kapsamında Türkiye'deki iş ortakları, müşterileri ve paydaşlarıyla bir araya geldi. Airport yapımcısı Güntay Şimşek'in de katıldığı etkinlikte konuşan Plaza Premium Group İcra Kurulu Başkan Yardımcısı Ali Bora İşbulan, Sabiha Gökçen Havalimanı'ndaki lounge'larda bu yıl yüzde otuz altı oranında yolcu artışı yaşandığını söyledi. Bu gelişmenin yeni yatırımların önünü açtığını vurgulayan İşbulan, iki bin yirmi altı yılında dış hatlardaki lounge sayısının üçe çıkarılacağını açıkladı. Ayrıca iç hatlarda mevcut alanlardan bağımsız yeni bir lounge da yolcuların kullanımına sunulacak. Hong Kong merkezli Plaza Premium Group, küresel ölçekte kırk iki ülkede yüzün üzerinde havalimanında doğrudan faaliyet gösteriyor. Rusya'nın en yeni savaş uçağı Su elli yedi, beşinci nesil özelliklere sahip İzdeliye yüz yetmiş yedi tipi motorlarla ilk uçuşunu yaptı. Su elli yedilerde ilk olarak A L kırk bir F bir motorları kullanıldı. Ancak yüksek ısı yayan motorların yerine yenisi için çalışmalar başlatıldı. İzdeliye yüz yetmiş yedi motoru on altı bin kilogram kuvvet artı yakıcılı itki sağlıyor. Su elli yedinin en önemli rakipleri F yirmi iki Raptor'ın Pratt and Whitney F yüz on dokuz P W yüz motoru yaklaşık on beş bin sekiz yüz kilogram kuvvet, F otuz beşin F yüz otuz beş P W yüz motoru ise on dokuz bin kilogram kuvvet art yakıcılı itki üretebiliyor. Artırılmış itme gücüne sahip yeni motorun uçuş performansını daha da artırması ve uçağın daha da geliştirilmesi için önemli bir alan sağlaması bekleniyor.